Bugün sizinle beraber Fraser Enstitüsü işbirliğiyle çıkardığımız Türkiye'de Ekonomik Özgürlükler Raporu üzerine konuşacağız. Ee, birkaç tane soru hazırladık size. Hazırsanız başlayalım.
Bu muhakkak tabii.
Ekonomik özgürlükler sizce niçin önemlidir ve bireylerin refahı üzerinde nasıl bir etkiye sahiptir?
Ee, Ekonomik özgürlük dediğimiz zaman e, aklımıza şu gelebilir. Yani bu mesela hani Amerikan kültüründe bir pursuit of happiness vardır. E, bir saadet arayışı. Bundan bahsedilir. E, bizde bunun Türkçe'de karşılığı aslında ekmeğini aramak gibi bir şey. Ekmeğinin peşinde koşmaya karşılık geliyor e, gibi görünüyor. E, ekonomik özgürlük dediğiniz zaman içinde yaşadığınız e, sosyoekonomik, sosyokültürel, sosyopolitik ortamın e, sizin saadet arayışınıza veya ekmeğinizin peşinde koşmanızda işte e, tecrübe ettiğiniz e, imkanların olabildiğince geniş olması, daha doğru tanımlamak gerekirse olabildiğince az kısıtlanması diye tanımlayabiliriz bunu.
Ekonomik Özgürlükler Endeksi hangi kriterlere dayanarak hesaplanıyor ve Türkiye bu endekste hangi sıralamada ve hangi kategoride yer alıyor?
Şimdi e, Fraser Enstitüsü'nün geliştirdiği bir e, endeks yapısı var. Bunun içinde biz beş tane temel alan görüyoruz. E, bunlar devletin ekonomik büyüklüğü, e, hukukun üstünlüğü ve mülkiyet hakları, bu son iki söylediğim bir arada. E, sağlam para, e, daha sonra uluslararası ticaret serbestisi ve son olarak da e, kamu düzenlemeleri gibi beş ana başlıktan oluşuyor.
Hı hı.
Bu başlıkların altında alt başlıklar var ama e, o konuda bir hani ne derler okuyucunun veya işte izleyicinin iştahını kırmayalım. E, belli e, alt detaylar söz konusu. Alt detaylarda belli rakamsal göstergeler ölçüldükten sonra ülkeler arası bir standartlaştırmaya gidiyor Fraser Enstitüsü ve e, buradan genel bir endeks rakamı oluşturuyor. Bu endeks rakamı yıllar arasında karşılaştırılabilir veya ülkeler arasında karşılaştırılabilir nitelikte. O yüzden e, iyi bir e, çapa veya işte yön gösterici olarak ele alınması lazım. Yani hani bir kuyumcu terazisinde yapılan ölçüm gibi düşünmemek lazım bunu.
Hı hı.
Ama örneklem büyüklüğü ve yılların e, zamansal anlamda örneklemin büyüklüğü itibariyle iyi bir fikir veriyor. Şimdi Türkiye'nin durumu iyiler arasında değil. Yani aslında hiçbir zamanda olmadı. Bunu şeyle almak lazım. Hani e, tabii itidalle ele almak lazım bir taraftan. Düşünmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
E, son senelerdeki harekete baktığımız zaman biz endeks rakamının özellikle Türkiye'nin Avrupa Birliği ile yakınlaşma ve belli düzenlemeleri hayata geçirme çabalarının olduğu yıllarda arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Ancak son birkaç senedir diyelim e, endeks rakamı dört ana kalemde hemen hemen sabit kalıyor veya bir miktar düşüyor.
Hı hı.
Hızlı düştüğü, gözlenebilir biçimde düştüğü tek saha sağlam para diğer alt kalemlerine göre. Endeksin genel hali de yani bu beş ana kalemi birleştiren ana endeks rakamında da biz Türkiye için sınırlı ölçüde bir düşüş görüyoruz. Ama sınırlı ölçüde düşüşü iyimser okumak Hatalı olabilir. Onu baştan söylemek lazım. Yön olarak endeks artık aşağıyı gösteriyor. İniş yönünü gösteriyor. Öyle bir durumdayız.
Hı hı. Türkiye'nin yeri son yıllarda nasıl değişti diye soracaktım aslında ama kısmen cevap vermiş oldunuz ona. Peki e, bu yerinin değişiminin başlıca sebepleri sizce neler olabilir diye sorsam ne dersiniz?
Biz bu rakamlara baktığımız zaman bir ilk etapta kendimizi uyarmamız gerekiyor. Rakamsal göstergeler pek çok şeyi elle tutulur, işte gözle görülür biçimde yakalamamızı sağlıyor. Ama niteliksel değişimi yakalama konusunda bazen sınırlı kalabiliyor bunlar.
Hı hı.
Şimdi e, bu raporun bu beş ana bölümü, yani endeksin de zaten bileşenleri olan beş ana bölümünde bir ortak vurgu var. Arka planda kalan, e, satır aralarına gömülü kalan e, iki bölümde özellikle öne çıkıyor tabii. Bir kamu düzenlemelerinde, bir de e, hukukun üstünlüğü, mülkiyet haklarında belki özellikle öne çıkan e, bir vurgu. E, siyasi otoritenin aslında e, kontrol gücünü toplum üzerinde, ekonomi üzerinde veya değerler sistemi üzerindeki kontrol gücünü artırma eğilimi diyebiliriz buna.
Hı hı.
Bu siyasi otoritenin kendi bakış açısıyla doğru veya işte hani seçim kazandıran teknik olabilir. Bunda e, kınanacak bir şey görmüyorum ama bir taraftan e, özellikle iki binlerin hani e, başında yakaladığımız bir, nasıl diyeyim, yüzünü batıya dönme, modernleşme, demokratikleşme eğilimlerini dikkate alırsak oradan baktığımızda bir tersine dönüş, görece sınırlı bir e, sosyal hayat tarzına doğru gidiş görüyorum ben.
Hı.
Bunu şeyde bile hatta görebiliriz. Mesela sivil toplum e, kuruluşlarının veya sivil topluma dair süreçlerin e, işte siyasi karar alma, karar verme mekanizmalarına daha doğrusu dahil olma e, şekilleri veya işte e, kalıpları bile belli bir değişime uğruyor. Yani açıkçası yüzde yüz otoriter rejim veya işte ona benzer bir tabir kullanmak istemiyorum ama bir otoriterleşme eğilimi olduğu aşikar.
Peki rapor Türkiye'nin ekonomik özgürlükler açısından en büyük zayıflarını hangi alanda tespit ediyor?
Şimdi buradan baktığımız zaman başlık başlık gidersek devletin ekonomik büyüklüğü anlamında belirgin bir, hani biz buna bazen öyle deriz, yani hani patlayan eksplosif seriler gibi bir rakamsal sıçrama görmüyoruz.
Hı hı.
Paraya baktığımız zaman sağlam paraya özellikle enflasyon politikası veya işte Merkez Bankası'nın kur politikası anlamında belirgin bir kötüleşmeye şahidiz, onu görüyoruz.
Hı hı.
E, Kamu düzenlemelerine baktığımız zaman e, özellikle işte yap, işlet, devret veya farklı şekildeki Siyasi otorite ya da devlet diyelim genel anlamıyla, devlet özel sektör bağının e, eklemlenme biçimlerine dair uyarılar görüyoruz. Ama bu yine bir önceki soruda verdiğim cevaba bizi kısmen götürüyor. E, yani biz iktisatta şöyle deriz, yani hani bir şeyin fiyatını belirlersiniz veya e, miktarını belirlersiniz, satış miktarını. E, eğer ikisini birden belirleyebiliyorsanız tekelsinizdir. E, ve tekel halleri sonuç itibariyle toplumsal refah açısından iyi haller bir iki istisna dışında oluşturmaz. Şimdi e, siyasi otoritenin o baskınlık kurduğu bir iktisadi sosyal hayat aslında şuraya getiriyor. Piyasa ne olursa olsun bir şeyin fiyatını da miktarını da olabildiğince ben belirleyeceğim. E, bu konuda siyasi hani karar verme veya işte baskı hakkımı olabildiğince kullanacağım diyen bir idare söz konusu olduğu zaman karşınıza e, bu beş kalemin her birinde bir erime ortaya çıkıyor. Önemli olan bir de şey tabii, bu beşinin dördünün iyi gittiği, sadece birinin kötü gittiği bir düzen düşünmek çok zor iktisadi bakış açısıyla. Yani <clears throat> çünkü bu kalemlerden bir kısmı işte fiskal dediğimiz hükümet hesapları, devlet hesaplarıyla, harcama hesaplarıyla alakalı. Bir kısmı onun nasıl tahsis edildiğiyle alakalı. Bir kısmı para ve işte kur üzerinden eklemlenmeler gösteriyor.
Çok iç içe.
Dolayısıyla iç içe aslında geçmiş bir yapı var. O iç içelikten dolayı da hani şey demek zor. Şu ters gitti çünkü başımıza kötü bir şey geldi değil buradaki. Yani buradaki genel anlamıyla bir nasıl diyeyim, dengelenememe, kendi düzgün akış mecrasını bulamama hali.
Peki e, raporda spesifik olarak sizin e, kaleme aldığınız bölüme e, biraz değinmek gerekirse, e, sizce sağlam para politikası bir ekonominin istikrarı için niçin gereklidir ve Türkiye'de enflasyonun ekonomik özgürlükler üzerindeki etkisi nedir?
Şimdi e, raporda benim kaleme aldığım biçimiyle, yazdığım biçimiyle e, şöyle bir şey var. E, para politikasının doğrudan doğruya e, belirgin, yani e, dikkat çekecek ölçüde bir servet transferini beraberinde getirmemesini bekliyoruz. E, Türkiye'nin iki bin bir krizinden sonra, iki bin ikiden sonra zımni olarak, iki bin altıdan sonra açık olarak uyguladığı Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon hedeflemesi rejimi aslında bunun araçlarından biri. E, tabii bunun ideolojik anlamda bir angajmanı var. Bir özel kurum şeyi getiriyor beraberinde gerekliliği ki uzunca bir süre Merkez Bankası belli bir bağımsızlığı e, olabildiğince iyi biçimde kullanıyor, bunu gördük.
Hı hı.
Belli bir noktadan sonra ise Merkez Bankası'nın bu bağımsızlığının pek de hoş karşılanmadığı bir siyasi iklim oluştuğunu görüyoruz. Şimdi o iklimin bir kısmında mesela özellikle iki bin on sekiz sonrasında gözlenen bir şey var. Bu toplum bunu hani işte şu kadar milyar nereye gitti döviz rezervi diyerek duydu. yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz milyar her neyse.
Hı hı.
Onunla ilgili bir kısmı spekülatif, bir kısmı daha müspet tabiatıyla belli bulgular var ortada. Ve şunu görüyoruz aslında Türkiye'nin iki bin on sekiz sonrasındaki işte döviz rezervi politikası e, servetin yeniden dağılımına dair e, bir rol oynadı. Veya ondan sonrasında e, tutulamayan demeyeyim, belki de aslında e, yönetilebileceği düşünülerek istenen bir enflasyon ortaya çıktı. yüzde kırk, yüzde altmış, yetmişler mertebesinde, sonra yine kırklara yaklaşıyor şu anda. Ee, bu enflasyonun zaten kendi başına bir e, servet transferi etkisi ortaya çıkabiliyor. Buradan baktığımız zaman e, para politikası e, Merkez Bankası'nın kanununda yazdığı biçimiyle, yani hani fiyat istikrarını koru, işte sağlamak ve korumak diyor Merkez Bankası kanununun e, daha giriş kısmında e, Merkez Bankası'nın hedefi için. Bundan e, uzaklaştığını, e, kısmen de e, beceriksizleştiği dememek lazım ama kafa karışıklığını diyelim nazikçe belki e, biraz boğulduğu görülüyor.
Hı hı.
Benim yazdığım bölümdeki e, ana vurgular bunlardı. Onun altında da belki biraz uzun olacak ama cevap e, Merkez Bankası başkanlarının görev süreleri veya Merkez Bankası'nın kurumsal anlamda iç atamalarının siyasi işte etkilenimleri fazlasıyla açık hale gelmesi gibi bir takım vurgular da var. Son zamanda rakamlar iyileşiyor. Görece istikrarlı sayabileceğimiz bir Merkez Bankası üst yönetimi işte teşekkül etti. Oradan bakıldığı zaman hani ben mesela bölümü şeyle bitirdim. Ee, çok umutlu olmaya hani gerek yok diye özetleyelim ama umutsuz olmaya da gerek yok. Yani göreli bir düzelme aslında kendini göstermeye başladı.
Kamu düzenlemeleri ve devlet müdahaleleri özel sektör ve bireysel girişimler üzerinde sizce nasıl bir etki bırakıyor?
Burada çok e, iddialı konuşmak istemem ama e, hani Türkiye'nin geçmişinde, hani Türkiye'nin geçmişi derken Cumhuriyet dönemi zaten Türkiye'nin geçmişi ama hani buradan Tanzimata kadar da gidebilirsiniz. Gerçek anlamıyla özel sektörün girişimini ön plana çıkaran bir tahsisat mekanizması yok aslında Türkiye'nin.
Yer yer liberalleşme, belli serbestliklerin hayata geçirilmesi söz konusu olsa da e, Türkiye'de özel sektörün e, özellikle büyük ölçekli bir takım projelerde veya işte e, üretimlerde diyelim toplum hayatında etkili yer edinmiş hale gelmesi e, devlet kaynaklarına veya siyasi işte erkin e, elindeki bir takım kanallara erişebilme gücüyle orantılı. Bu pek çok ülkede böyle. Bu anormal bir şey değil bunun böyle olması. Ama bu ölçünün e, giderek daha fazla kontrol ve yer yer ekonomi dışı faktörlerle de belirlenen bir şey haline gelmesi, bir dinamik haline gelmesi e, sıkıntılı olabilir. E, bu anlamda kamu düzenlemelerine baktığımız zaman yani o düzenlemelerin bir kısmında basit bir örnek olarak verelim. Mesela Kamu İhale Kanunu iki binlerin başında büyük bir atılımdı. Ama Kamu İhale Kanunu'nun e, belli maddelerinin değiştirilmesi veya uygulama biçimlerinin değiştirilmesiyle işte e, devletin özel sektöre iş yaptırma kalıplarının değişmesi bizi farklı bir yere getiriyor.
Hı.
İnsanlar bunu genellikle geçilmeyen köprüye para ödüyoruz diye görüyor veya başka bir şeyle, ki haklılar da, çünkü esasına bakarsanız hakkaniyet dediğimiz prensibi e, büyük ölçüde zedeleyen bir şey haline geliyor bu. E, gelişim, gelişme haline geliyor. E, bu diğer yerlere bu arada yansıyor. Diğer başlıkların altına yansıyor. Mesela uluslararası ticaret serbestisi dediğinizde de benzer şeyler görebilirsiniz. Bu e, görece mikro yönetimi öne çıkartan, e, yerelde olanı daha fazla merkezileştiren, merkezi olanı e, bürokrasinin geleneklerinden veya işte e, belli teamüllerinden uzaklaştıran bir yaklaşımın sonucu. Bir de şöyle bir vurgu yapayım. E, bu önemli aslında. Bizim birkaç senedir Türkiye'de şöyle bir şeye şahit oluyoruz. E, biz şahit oluyoruz daha doğrusu. E, hızlı karar almak, karar verme, özellikle toplumsal veya siyasi karar alma mekanizmalarını hızlandırmak gibi bir düstur dile getiriliyor. Özellikle siyasi iktidar tabiatıyla yakın çevreler tarafından. Oysa şeyi çok iyi anlamak gerekiyor. Aslında demokratik anlam, demokratik toplumlarda karar alma tırnak içinde makul hızda yaşanması gereken bir şey. Yani çok yavaş değil ama çok çok hızlı da değil.
Hı.
Yani ben genellikle burada şey örneği veriyorum. Bu hani bir hız motoru kullanmakla denizde transatlantik kullanmak arasında fark gibi. Ee, şöyle ki devletin bir takım yönelimlerini veya işte bu harcama olabilir, tahsisat olabilir, her neyse yani. E, politika yapma biçimlerini hızlandırması denge denetim mekanizmalarını zayıflatmayı gerektiriyor. Denge denetim mekanizmalarının eksikliği altında ancak hızlı hareket ediyorsunuz. Ancak e, toplumsal veya ülke ölçeğindeki hızlı değişiklikler e, kırılganlıkları artırıyor. Yani e, Açıkçası orada öyle bir sorunumuz var. Hani hukukun üstünlüğü, mülkiyet hakları başlığı altında belli şeyler açılıyor. Onun değindiği ve bütün bölümleri çapraz kesen şeylerden bir tanesi bu hususlardan.